Efendim?
Gir gir gir. Gir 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 sen gir.
Lanet olası.
Gir gir giriş yap.
Selamun
Kaldır elleri amına kodum.
Hay amına koyayım.
Kaldır elleri.
Amına kodum dillisi ne yapıyorsun?
Ben bunu alıyorum. Yanaşıyorum yavaştan.
Boynuzu mu yeter?
Şunları bir telefon.
Ben bunu aldım.
Telsizlerini alın. Önce bir telefon telsizi al.
Bir şey çok merak ediyorum. Niye ben hep Victoria ile birebir böyle
Telefonla Kaldır lan.
Kaldır lan.
baş başa kaldığımda soyuluyor?
Sus. Kaldır.
Konuşma lan, kaldır.
Telefonu. Telefonu indir kaldır.
Ya arama orospu çocuğu.
Hanımefendi kalkar mısınız? Tabii elinizde kaldırın dönün arkanıza.
Israr arıyor, bir açayım mı?
Açma.
İçme. Oh.
Aa.
Zengin amına koyayım.
Aa.
Yok şaka yapıyorum zaten.
Nasıl zengin ya.
Ama kulağım sikildi.
Bakayım.
Bir daha sigara.
Aa, tamam.
Ama sigaramı ama. <laughs> Bir dakika oldu zaten.
İndir tamam indir indir.
Ne yapıyorsun lan?
Gıgı burada mı?
İndir lan elini. Şimdi
Midilli alsın
Midilli al onu.
Tamam, ben bunu alıyorum.
Bunu kim alıyor? Bunu kim alıyor?
Ben alıyorum.
Ayıp olur sen ama ikisi birbirini kucaklasın.
Evet evet.
Ne alaka amına koyayım ya.
Bence de, bence de.
Tam olarak
Olmaz olmaz.
Lan.
Ananın amca.
Oo.
ben de şu
Bırak lan.
Bırak.
Çok heyecanlı.
Lan.
Tamam lan midilli al birini. Midilli birini al.
Gel gel gidelim.
Ne?
Ya bırak şunu amına koyayım, ben alıyorum ya.
Hani?
Gel abi ananın amca.
Lan adamı bırak sana falan bakacaksın.
Biz sizi kaçırıyoruz artık.
Allah beni bıraksan mı? <laughs> Ya ben sizi kaçıracağım ya.
Şunu midilli ya.
Beni indir.
Bırak seni bırakmıyorum.
Kim o?
İnsan şimdi.
Lan.
Heh.
<laughs> Arkadaş.
Ananın amca artık.
Hey sakın. Midilli al bunu.
Lan sal beni.
Ya. Ha,
Bak
Al bunu.
yine.
bu kullanarak
Heh. Bir şimdi.
Ananı.
İn in orada arkaya bin in oradan. Aa, çok
Başarısız
Ne?
uğraşıyor bir şey yapamıyoruz.
illegaller sizi.
az önce istemiştim ama böyle bir aksiyon değildi bu.
Ne yapalım, ne yapacağım?
Yani
Beceriksiz illegaller. Binin.
biliyorsun değil mi Victor?
Devam edin. Lanet olsun.
Neredesiniz?